Memleket isterim gök mavi, dal yeşil, tarla sarı olsun. Kuşların, çiçeklerin diyarı olsun. Memleket isterim ne başta dert, ne gönülde hasret olsun. Kardeş kavgasına bir nihayet olsun. Memleket isterim ne zengin fakir, ne sen ben farkı olsun. Kış günü herkesin evi barkı olsun. Memleket isterim yaşamak, sevmek gibi gönülden olsun. Olursa bir şikayet ölümden olsun.
Evet abi.
Nereye geldik?
Bugün Balıkesir Gönen Saraçlar Mahallesi'ndeyiz.
Evet, on sekiz bin altı yüz metrekare bir tarlamız var. Yerimiz bu ekili alan. Bakın yukarıya kadar gidiyor. yüzde yirmi yukarı kısımlar, alt kısımlar buralar yüzde on. Bir meyil var. Buradan da aşağı ağaçların oraya, derenin oraya kadar iniyor. Bu şekilde karşısı Sepetçi, Saraçlara bağlı. Burası da Saraçların bir mahallesi Sepetçi. Orada da yani biz oradan girmedik. Burada dere var diye geçemeyiz diye bu taraftan Manyas yolu üzerinden giriş yaptık. Tarla yolları var. Bu taraftaki tarlalar, buğday, arpalar biçilmiş. Burası kalmış. Burasını da herhalde yakın zamanda biçerler. Kuru tarım yapılıyor burada. Buğday, arpa, işte e, ayçiçeği falan o tarz şeyler ekiliyor. Toprağı verimli bir toprak. Su yok burada. Öyle pompaj sistemi falan. Ama güzel bir doğası var. Bandırma, Erdek tarafı, Manyas Gölü bura, buradan görünüyor. Şuralardan daha güzel görünüyor ama ekin olduğu için oralara çıkmayacağız. Sen gösterdin değil mi?
Evet abi.
Bu kısımları gösterdin zaten. Bakın Manyas yolu, Manyas yolu, Gönen Manyas yolu aşağısı. Burası güzel. Yani havadar bir yer burası. Esintili bir yer. Bu rüzgar güllerinin olduğu taraf Edincik tarafı. Efendim onun biraz daha bu tarafı Bandırma, Erdek onun arka tarafı. Yani havadar bir yer, tepede bir yer, yukarıda bir yer. E, traktör yolu var, resmi yol yok.
Efendim yerimiz buradan aşağı doğru iniyor. Burası sınır. Bu sağ taraftaki ağaçlar sınır. Aşağıdaki ağaçlar alt sınır. Bu şekilde. Ve şu büyük ağaç içinde, karşıdaki büyük ağaçlar içerisinde öyle biraz daha gidiyor. O kısımlar en tepe noktası oluyor. Dediğim gibi e, mahsul olduğu için fazla gezinmiyoruz. Yerimiz güzel. Böyle bir böyle bir yüzde on, yüzde yirmi bir meyil aşağı doğru var. Yani bu taraftan Sepetçi tarafını, bu taraftan Manyas Gölü Bandırma tarafını görüyor. Tam böyle alıp da yatırım amaçlı böyle tepede saklanmış bir yer burası. on sekiz bin altı yüz metrekaresi de bayağı büyük. Burası satılacak. Gönen'e yaklaşık on kilometre falan. Gönen'e on kilometre. Çok da uzak değil efendim. Burayı yatırım amaçlı alabilirsiniz. İster uzun vadeli, ister alıp işte gelip burada belki bir şeyler kafanızda bazı müşterilerimiz işte şunu ekelim, bunu ekelim, şundan şu kadar kazanırız diye kuru tarımla ilgili düşünceleri olabilir. Onlar için de ideal bir yer olabilir. Evet, burası satılacak değerli dostlar. Şöyle detaylı olarak tekrar bir gösterelim. Tarlanın içerisinde fazla gezinemediğimiz için böyle burada bir de drone kaldıralım. Drone'la da havadan şöyle gösterelim. Evet, bugünlük bu kadar. Yolumuzu kesti kibir dağları, benliği aşınca bahar gelecek. Akmaya başlasın gönül pınarı, sevgiler taşınca bahar gelecek. Sararıp soluyor arzın çehresi, devlerin elinde zulüm şifresi. Bir seher vaktinde rahmet cemresi, yüreğe düşünce bahar gelecek. Hüzün bulutları çağın gözünde, duygular savrulur hicran güzünde. Kışın ocağında, yazın közünde, gönüller pişince bahar gelecek.
Ne zaman bitecek bu ince ağrı? Şerha şerha oldu toprağın bağrı. Kollarını açıp huzura doğru, ırmaklar koşunca bahar gelecek. Gözleri semada suskun çiçekler, nurlu bulutların yolunu bekler. Merhamet yeleli yağmur yürekler, sel gibi coşunca bahar gelecek.